Bu plastik sandalye kullanımı şimdi dünyada görmeye başladım. Bak bu çok acayip. Biz plastik sandalyeyi saklarız. Dünya, ben hem Almanya'da hem İngiltere'de gördüm. Özellikle çok şık bir dekorun içerisinde bu plastik sandalyeyi koyuyorlar bir.
Yönetmenimiz de özellikle istedi abi.
Öyle mi?
Evet.
Evet. Bu şimdi böyle bir şey var, bir karşıtlık.
Ersan.
Yani artık plastik sandalyeden utanmamak. Yani sanatçının şey yapma. Çünkü o da bir çeşit artık bir anı. Anı mobilya oldu. Ya da bu Almanlar öyle bir şey yapıyor. Mesela bir yerin herhangi bir e, anıtlarla ilgili bir değeri yok ama işte filanca gelmiş, filanca gitmiş, falanca yaşamış gibi bir anı değeri oluşturuyor galiba.
Anı değeri önemlidir.
Almanya'da var öyle yerler ve onların dokunulmazlığı ortaya çıkıyor ya da tescilleniyorlar sonra.
Evet. Hı hı.
Yani bu plastik sandalye de galiba tescillendi artık dünyada.
Yani plastik hala hayatımızda var yani, o kadar da çok bizden uzak bir şey değil ki.
Evet.
Ya.
Bir de o eş, bir başka düzlemi kurduğun yer de o aynı plastik.
Ahşap sandalye de çok ağır oluyor. Yani
Evet, evet, oradan plastikten.
Yani aynı düzleme, aynı düzleme geldiğin, eşitlendiğin bir yer de aslında plastik yani. Biraz öyle bir
Evet.
evet, onun devrimiyle birlikte.
kültürü de var. Aynen.
Evet. Peki Nurselciğim, Alman dakikliğim ve açık sözlülüğüm bazen Türkiye'de kafa karıştırıyor. Nedir bu dakiklik?
Ya dakikliği mesela İstanbul'da ben hiçbir yere geç kalmıyorum. Ama
Burada bana söz hakkı doğdu ama.
Buyurun efendim.
<laughs> Estağfurullah.
İngiltere'yi bilmiyorum. İngiltere, İngiliz dakikliği diye bir şey okumadım.
Hayır, geç kaldım, geç kaldım şimdi o yüzden. Geç kaldım ya o yüzden.
Yani ama İngiliz dakikliği diye bir şey yok.
Ay nedir yani bu, ne oldu? Bir ilk birinci sen oluyorsun da gittiğin yerde ne oluyor bu Alman?
Ya insanları bekletmeyi sevmiyorum. İnsanların da beni bekletmesini sevmiyorum. Bir yerde yani bir yerde işim varsa zamanda giderim.
Evet.
Biraz erken giderim. Ee, hani hep İstanbul'da bunu duyuyorum. İşte trafik, e, alo gelemiyorum falan. Ben bundan nefret ediyorum. Trafik varsa artık yani haritalara bakıyorsun. Ee, şeyleri, zamanı ölçebiliyorsun, trafiği filan.
Bazen tutmuyor ama.
Google, Google, Google bitirdi beni bugün.
Tutmasa bile ona göre zamanımı ayarlıyorum.
Doğru doğru.
Yani Alman dakikliğim o. Yani iş ahlakım o anlamda biraz Almanlardan gelme.
Hmm. Evet.
E çünkü geç kalmayı Almanlar da sevmez. Zaman, çünkü zaman çok önemli, çok değerli hayatımızda. Ne kimsenin zamanını harcamak isterim ne de kimse benim zamanımı boşa harcatmasın kafasından çıkan bir şey bu dakiklik.
Evet. Bu şeyi dikkatimi çekti. Şu röportajındaki a, e, Almanlara yüz elli dakikayı dört beş günde çektiğimizi anlatıyorum. İnanamıyorlar. Ne zaman ezberliyorsun, ne zaman prova yapıyorsun diyorlar. Bizim böyle bir mesleki olarak acı çeken bir ülkeyiz biz, değil mi?
Evet işte acı çekmeye geldim ben de.
Onlar da uzun, uzun çok uzun yaşıyorlarmış gibi davranıyorlar, değil mi? Yavaşlar onlar da.
Yani bana şey gelecek, evet. Yani çok yavaşlar.
Yavaş.
Zaten biraz da yaşlı bir nesil ya Almanlar yani yaşlandılar da daha da bir yavaşladılar.
Evet. Evet.
Yani bana iki sene sonrası için iş geliyor. İki sene sonra mı rezerve etmeye çalışıyor.
Evet.
Yani Şu tarihte boş musun diyor bir buçuk iki sene sonra. Ben iki sene sonra biz Türkiye'de ıı, yani ne olacağımızı, yarın ne olacağımızı bilmiyoruz ya, böyle bir şey var. Ama adamlar emin. Yani iki sene sonra bunu çekeceğinden emin. Bir senede o işe zaman ayıracak. Üç sene. Üç seneden önce sinema çıkmıyor.
Hayatta da belki bizim gibi fazla bir beklenti yok. Bizde beklenti. Bu, bugün hep böyle bir e, uluslararası olduk. Sohbet bu yönde ilerliyor. Ya bir katkı olarak şunu söyleyeyim. Senegal'e gittim ben çok yakın tarihte. Senegal'den döndüm. Senegal, Dakar'a gittim. Ondan sonra oradan e, Berlin'e gittim. İki ülkede de duyduğum şey, yani Senegal karşılaştırdığın zaman Senegal'in ekonomik durumu gözünüzün önüne getirin, oradan fotoğrafları falan. Ondan sonra bir de Almanya'ya bakalım. Yani Dakar'la Berlin'de hep bana söylenen şey, siz çok streslisiniz diyor. Siz çok streslisiniz. Yani baldırı çıplak adam da Senegal'de söylüyor. Öbür tarafta gayet konforlu vatandaş da, ikisi de diyor ki siz çok streslisiniz. Çok böyle böyle bir haldesiniz. Rahat ol, rahat ol, rahat ol falan. Bizim zorumuz ne?
Kaygısız olursan rahat olursun. Bir şeyin kaygısını taşımıyorsan, bir şeyin korkusunu taşımıyorsan, yarın ne olacağını bilmiyorsan, bütün bu şeyler insanda stres yaratıyor. Ayrıca da İstanbul'da yaşamak büyük bir stres.
Evet.
Hakikaten trafiğinden e, koşullarına kadar, bütün o insan kalabalığına kadar e, dışarı çıkmaktan korkuyorum artık yani hakikaten çıkamıyorum. Ama onların böyle bir problemi yok. Yani e, koca İstanbul bir ülke gibi.
Evet. Maalesef.
O kadar büyük ve o kadar e, ucu bucağı olmayan bir şehir ki.
Maalesef.
Tabii ki stressiz yani. Cidden ben bir yere gidecek olursam sabahtan şey başlıyor. Kaçta gideceğiz? İşte bir de Alman dakikliği geliyor ya üzerine. Zamanda gitmem lazım, geç kalmamam lazım. O anlamda hakikaten stres. E, gelecek kaygımız varsa o da bir stres yaratıyor. E, yani hayat eğer bize biraz daha rahat sunulmamışsa, hani işimize hepimiz gidiyoruz, hepimiz çalışıyoruz. O sunulmamışsa bunun stresini yaşıyorsun. Adamlarda o stres yok.